Neşe neşe raketiyle büyük büyük finalde alacak kupayı eline. Neşe neşe raketiyle büyük finalde.
Çok çalıştın Neşe. Bence bugünün kazananı sen olacaksın. Sana inanıyorum.
O kadar da emin olmayın. Benim bir madalyonum yok ama ben de çok çalıştım.
Ne demek istiyorsun Gülçin?
Madalyon sayesinde iyi oynuyorsun diyorum.
Hayır, madalyonun öyle bir özelliği yok. Ben iyi oynuyorum çünkü çok çalıştım.
O zaman madalyonu bana ver. Maç bitene kadar bende kalsın. Eğer kazanırsan gerçekten kazandığına inanırım.
Al Gülçin, madalyonum sende kalsın. Benim hiçbir şeyin yardımına ihtiyacım yok.
Görüşürüz Neşe. Kolay gelsin.
Neşe neşe raketiyle büyük büyük finalde alacak kupayı eline. Neşe neşe raketiyle büyük finalde.
Sevgili tenis severler, turnuvamızın final maçına hoş geldiniz. Nihayet bugün maçımız gerçekleşiyor. İki oyuncumuz da burada. Bugünün kazananı kupanın sahibi olacak. Büyük finale kadar gelmeyi başaran iki oyuncumuzu korta davet etmek istiyorum. İşte huzurlarınızda Gülçin ve Neşe. Geçen sene kupanın sahibi olan Gülçin'i de bekliyoruz.
Gülçin nerede?
İşte madalyon burada. Ben verdiğim sözü tuttum. Şimdi sıra sizde. İşte bu. Artık kimse ama kimse yenemez beni. Aa, bu ne güzel bir teknoloji. Her şeyi yapabilirim. Bir robot gibi.
Gülçin, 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 Gülçin.
İşte geliyorum.
Ve Gülçin geliyor.
Gülçin, Gülçin.
Sessizlik lütfen. Oyuncularımızın dikkatini dağıtmayalım.
Bunu çok sevdim.
Yolunda gitmeyen bir şeyler var sanki.
Evet, ablam hiç iyi oynamıyor.
Gülçin aşırı iyi oynuyor.
Hem de çok aşırı.
Hadi kızım, yapabilirsin.
Ah, sadece bir sayıyı karşılasa gerisi gelecek.
Mani, Gülçin'in boynundaki şeye bakar mısın?
Bakayım. Ama bu bir şapalat madalyonu.
Tahmin etmiştim.
Neler oluyor?
Gülçin şapalatlarla işbirliği yapmış olmalı. Ha, oyun o değil. Madalyondaki robot oynuyor.
Demek bu yüzden bu kadar iyi oynuyor. İlk seti Gülçin kazandı. Gülçin her zaman çok iyiydi ama bugün çok daha iyi. Daha önce hiç bu kadar iyi oynayan birini görmemiştim.
Teşekkürler. Teşekkürler.